Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Hande Erçel'in yepyeni fotoğrafını takdim ediyoruz. Bildiğiniz üzere Afra Saraçoğlu Venedik'teydi ve takım arkasının yüzü olduğu için davetliydi ve çekimlerden en son görüntüleri de sizlere iletmiştik. Şimdi ise ablasının yanına Türkiye'ye döndü ve ablası bugün yepyeni karesini paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.